Herkese selamlar değerli canlar, dostlar. Selamlar, saygılar bizden. Selamünaleyküm diyelim. Şimdi şöyle hayvanlara gidiyoruz. Kaç gündür YouTube'a da uzun video atmıyorum. YouTube beni sinirlendirdiği için, <laughs> yani abuk sabuk şeyler yaptığı için. Şimdi hayvanları bıraktım. Yine hayvanlara gideceğim. Şöyle bakalım, drone falan da yanımızda. Bakalım bir şey görecek miyiz köpeklere? Hadi. Şöyle tam kadro gidiyoruz. Burada deponun tahliyesinden gelen su. Karadeniz'de yaşıyoruz değerli canlar. <laughs> Yağmur falan. İşte soğuk oluyor, otlar hiç gelişmiyor. Yağmur güzel de soğuk olunca otlar gelişmiyor. Üstten üstten yanmış hep otlar. Değil mi Dağlı? Evet. Şöyle. He? <laughs> Öyle gidelim yavaş yavaş. Bozo yine her zamanki gibi malın yanında. Aferin oğlum ya. Böyle götüreceğim ama çok uzağa bu ara götüremiyoruz. Şey, son bir tane kaldı doğuma. O da doğurduğu zaman biraz daha yukarılara çıkaracağız. Yani yine şu tepenin arkasına gideceğim. O zaman bakalım bugün ayı çeker mi, çekebiliriz de çekemez miyiz de bilmiyorum artık ama genellikle böyle, aferin hadi. Genellikle çekiyoruz yani çıktığımız zaman. Ya şimdi bunun zoom'u da iyi olduğu için işte evet, böyle güzel bir istikametli olsa yani drone'u çıkartana kadar biraz zaman alıyor. Bunda biraz daha hani o anları da yakalayabiliriz. Hadi kızım benim. Arkadaşlar şöyle mal yukarı doğru çıkıyor. Bozoya bak. Aferin oğlum benim. Var mı bir şey? <coughs> Bir şey var mı oğlum? <coughs> Bir malın önüne geçiyor, bir malın arkasına geçiyor arkadaşlar. Kafa hep sağda solda. Şunlar da şimdi. Marduklar ikisi. Onlar gider. Bir şey varsa bulur zaten. Hayvanlar da böyle yavaş yavaş çekiliyor yukarıya doğru.
Arkadaşlar şu anda ayılar şu bölgede çok fazla var. Malı topluyorum böyle ya. Yukarıda da vardı, şimdi çoktandır gitmiyoruz. Yani gerçekten tehlikeliler. Yani yavrular daha tehlikeli. O yüzden 5 tane köpek ancak arkadaşlar, yani ayı da şey bir hayvan. Yani ancak gönderiyorlar, kovalıyorlar. Hadi kızım ha benim. Aferin size. Arkadaşlar bakın köpekler. Bakın şu göstereyim size, bayağı bir mesafede var. Bakın şurada ormanda işte bunlar gidiyorlar bu şekilde değerli dostlar. Hani bakın. Böyle ormanda ayı mayı şu bu varsa burası da arkadaşlar şey Gazi Pınar Köyü. Bak şöyle gidiyorlar buradan böyle çıkartıyorlar, salıyorlar yani bayağı bir mesafe bakın. Ormandalar, neredeler? İşte böyle önden temizliyorlar bir şey varsa. Çünkü çok fazla ayı var. Öyle kaldırıyorlar işte. Aferin benim canlarıma ya. Bunlar böyle dağlarda yetiştikleri için yani ister istemez orada bakın. Onlar oradalar bakın. Bozo da tam burada. Bakın etrafı gözetliyor arkadaşlar. O köpek özelliği de o böyle bakın. Bakın görüyorsunuz. Bak. Hayvanlar etrafı bakın. Evet değerli dostlar, böyle <coughs> sağa sola kolaşan etler geldiler. Şimdi dinleniyorlar hayvanlar da, böyle ormana doğru vurdum. Ormanda yamak biraz zor ama çıksınlar tepeye kadar çıkarlar. Ben de peşin sıra giderim böyle güzel bir yerdeyim. Şurada su da şuradan akıyor. Biraz hava bozuk sanki, yağmur yağacak gibi ama aslında normalde bugün göstermiyordu. Ses sıkıntı yok, şemsiye falan var. Bir yerin altına gireriz artık. Değil mi Bozo? <laughs> Bozocuk da orada. Arkadaşlar şu doğayı var ya, gerçekten hiçbir şey değişmiyor ya. Kışın biraz böyle isyan <laughs> ediyoruz ama böyle bahar gelince, yaz gelince, şu ağaçlar yeşerince, böyle çiçekler, böyle huzur buluyorum ki böyle diyorum saatlerce böyle. Kuşların sesini dinleyeyim. Gerçekten. Resetleyeyim, <laughs> kendime resetliyorum, baştan diye başlıyorum. Ya. Aslında da değerli canlar, insanlar apartmanlarda, binalar için öyle bir sistem yokmuş. Tamam şehirleşmeler var ama doğa, ağaçlar, tabiat bizim genimizde olan bir şey. Yani ilkel toplumdan bu yana, medeni topluma geçtiğimiz bu yana kadar hep böyle.
Evet arkadaşlar. Şöyle çıktık, zirveye az kaldı. Oradan her taraf gözükecek. Şu bizim Montofon yaşlı inek de ördek. Öyle geldi. Biraz da orada burada hayvan var. Şöyle çıkıyoruz, önden çıkayım ben. Ya bu malda hiç sorun yok. Hepsi gelir de şu iki tanesi geçen senenin danaları. Bunları sonradan işte yeni mala kattığımız için pek uyum sağlamıyorlar. Biraz saflar ya. <laughs> Geride kalıyorlar falan. O biri geliyor da biri biraz ona buna uyuyor. Birbirinden de ayrılmıyorlar şu ikisi. Öksüz. Bu siyahın adı Öksüz. Onun adı da Çilek. Ondan dolayı, yoksa aşağıdan vursaydım ben önden tepeye çıkarım. Hepsi çekilir gelir. Bunlar olduğu için ben biraz insan şey oluyor. Ayı mayı yok arkadaşlar. Hani biz önden gideriz köpeklerle falan. Birden çıkar mıkar alttan, belli olmaz. Aç olur. Bunlar da biraz saflar. Sıkıntı olur, vurur. Tamam, geldik, şöyle ben çıkayım yandan dolayı bunlar da gelir. Evet arkadaşlar, en çok ayının olduğu bölgeye çıktık tepeye böyle. Şuralardan geçiyorlar, şuralarda duruyorlar, şurada duruyorlar. Burada duruyorlar. Şöyle bakalım. Burada şu sıklıklarda oluyor. İnsan göremiyor orası. Kışın bazen arkadaşlar diyor ki şimdi orada orman yok. Ya bizim ağaçlar palut ağacı olduğu için meşe yaprakları dökülünce şey oluyor. Çok açık gözüküyor. Halbuki ormanları çok sık. Yani şimdi burada bir şey kaybolduğu zaman bu yüzden çan takıyoruz biz hayvanlara. Bulması zor. Bakın. Şöyle göstereyim şuraya. Alabildiğiniz kadar meşelik, bakın görüyorsunuz. Kışın baktığınız zaman hiç ağaç yokmuş gibi gözüküyor bakın. Etraf. Hayvan oraya girsin var ya. İyi çanman olmadı mı hayatta bulamazsınız. Ama çam ağaçlarında öyle değil. Çam ağaçları gövdeleri, sıklıkları aralıklı. Ama bu böyle gidince göremiyorsun. Mesela aylardır oralarda duruyor, duruyor, duruyor. Bakıyorum pat çıkmış yanı başında. İşte köpekler olmasa sıkıntı. Bakın şöyle göster.
Baya baya. Bunlar da neydi şu otun adı, ilaç milaç yapıyorlar arkadaşlar. Unutuyorum ben de ya. Bakın şuraya görüyorsunuz. Bu taraflar açık da bu taraflar hep ağaçlık. Şöyle etraf. Bozi arkadaşlar. Burada geçen sene şey vardı. Bu kuş var ya, bu şeye benzeyen. Baykuşuna benzeyen ama o büyüğü beyaz. Burada yuvası vardı. Yavruları vardı. Bir gün dedim gelin bakayım. Hani rahatsız etmek de istemem. Çok tatlı bir şeydi ama ya. Puma kuşu arkadaşlar. Bu puma kuşu. Bir baktım hepsi uçmuşlar. Böyle beyaz büyük annesi. Ormanların içinde. Çıktık. Bu ya bozosuz bir hayat düşünemiyorum değerli dostlar gerçekten. Bozo benim dostum, arkadaşım, kardeşim. Bu hepsini seviyorum ama bunları hepsini seviyorum. Hepsini kendim büyüttüm yavrular. Birkaç tanesi de öldü, çoğu gitti falan. Eski takip edenler biliyor. O iki tane eneğim vardı, efsaneydi. Ama Bozo farklı ya. Ne mi Dino? Bozo böyle bir bağ var aramızda. Bozo. Bozo. Şşş. Bozi. Bak bak hiç takıyor mu? Bozo. Nereye gidiyor nereye? <laughs> Öyle. Bakın. Sağa sola bakıyor. Görüyor musunuz? Bak. Hep kontrol halinde. Ha. Bazen bana diyorlar ayılardan falan korkmuyor musun? E baksana köpekler arkadaşlar hiç şey yapmıyorlar ki. Ayı bırakmazlar yani. Şöyle güzel bir manzara da sizlere gösterelim. Değerli dostlar bakın hayvanlar iniyor. Bu en önde geldi hemen. Hemen en önde geçti hayvanların önüne. Aferin oğluma ya. Aferin oğlum. En önde hayvanların önünde. Hayvanlar şimdi böyle suya indi. Ona bakın diğerleri de yukarıdan geliyor. Bu hemen hayvanların önüne geçti, etrafı gözetliyor. Aferin oğluma benim. Oy oy seni kıt ederim bak. Şöyle su. Hayvanlar susamış değerli dostlar. Bakın. Suya indirdik. Şöyle. O da onun yanında yetişiyor. <laughs> İşte seyis köpek dediğimiz olay değerli dostlar. Hem oğluma benim.
Benim oğluma benim. Öyle. Arkadaşlar şurada bir su var. Bakın şu ineğin olduğu yerde. Şöyle göstereyim bak şurada. Bu böbrek taşı, şu bu her şey. Bu su zaten değişik bir su. Böyle içine böbrek taşını atıyor. Şöyle önüne, hayvanların önüne geçeyim. Lan ne çabuk geçtin oğlum Bozo sen ya. Bakın ha, yanımdan mı geçti? Nereden geçti? Hemen hayvanların önüne geçmiş. Yanımdan. Şöyle indiriyoruz arkadaşlar. Onlar da iniyorlar yavaş yavaş. <laughs> Karınları doyunca böyle oynarlar. Bak. Aa, orada hemen o tarafa geçti bu sefer. <laughs> Her taraftan inekler çıkıyor. Düğelere. Heh. Şöyle. O da onun için sağlıklı bir su arkadaşlar oradaki su. Öyle çok şeye de şifalı, böyle yaraları maraları da kapatıyor. Bu da yabani yonca. Bakın şurada. Şöyle göstereyim bakın şu su. Öyle. Evet. Değerli dost, değerli canlar, getirdik. Şunu da sütten kesmişiz. Böğürüp duruyor. Daha büyüdü bu. Zaten zor götürüyoruz içeriye. Biraz süt makinesini takmışız. Oziş ne yapıyorsun?
Eyvallah dayıcan, sen ne yapıyorsun?
İyi, Ozi de İstanbul'dan geldi. Senede 5 defa geliyor. <laughs> He.
Aynen 5, 6.
Bunlar değerli canlar. Böyle danalar da emiyor. Merinos da emiyor, Merinos. Dur kızım dur. Ya en önde koşuyorsun, danan için geliyorsun şimdi burada. Dur yapma. Zaten arkadaşlar bunlar da yara mı var ne var bazen oluyor. Bunlar da emiyorlar değerli dostlar. Zaten şimdi bu kısır olanları hepsini buradan çıkartacağız. Sadece danaları olacak olanlar kalacak. Buraya koyacağız. Burayı yaptık şimdi. Havalar biraz daha ısınsın. Tamir ettik yani daha doğrusu buraya gelecek. Danalar da gündüz burada. Şu tarlanın etrafı çevrili orada dışarıda yayılacak. Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın değerli dostlar. Şöyle geldik köye. <laughs> Bu sene havalar bir türlü düzelmedi. Yani arkadaşlar yağmur tamam bereket diyoruz da yağmurdan sonra işte sıcak olsa güzel olur da sıcak olmuyor. Otlar hep üstten üstten yanmış. Kötü oldu ya. Evet, hoşça kalın değerli dostlar.